Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün ne yapıyoruz? Bugün e, balık şase diyecek. Balık şaseyi sata sata dört beş kere sattım, balık şaseyi geri aldım ya. Hep balık şaseyi satasım geliyor yani videolarda. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Salcano'yu satıyoruz inşallah. Yani her videoyu böyle yaptığım zaman satılmıyor. İnşallah satılır. O zaman videoya geçiyoruz. Nasıl olmuyor yalan. Ben şimdi çek daha beni.
Açılmıyor, al dene. Bu taraf açılmıyor amına koyayım.
İman gücü arkadaşlar. İman gücü arkadaşlar.
Ben herhalde neyse.
Benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon.
<laughs> Vallahi.
Bu deli mi? Deli. Yok abla, lastikleri söküyoruz.
Yok.
Gelip de koynuna fıslarım ama.
<laughs>
<laughs> Lastikler de güzelmiş ha. Balık şase de yakışır değil mi?
Ya yakışmaz. İnce daha güzel yakışır.
<laughs> Yiyince daha güzel yakışır, evet.
Tabii efendim.
Selman'a söyledim. Dedim ki böyle böyle dedim. Şey lazım dedim. Yanaklı. Efe'den dedim alayım şu fiyata dedim. O da dedi ki manyak mısın dedim.
Niye?
Sıfır dedi şey o kadar para değil dedi. Sıfır ince yanaklı. iki yüz elli lira değil.
Ama Selman'a öyle diyorum da Selman şimdi gelir bir şey bir şey dersin, özür dilerim. Yani biz özürümüzü dinliyoruz da.
<coughs> Kapat da ya.
Sıç amına.
Arkadaşlar lastiklerimizi taktık. Şimdi Ensar'ın ölümünü izliyoruz. İnşallah ölmez. Ah, ben dedim sonra abi ben niye ölüyorum ya?
Doğru diyor.
Kolu kırıldı bu arada Ensar'ın. Ensar frikik verme sakın. <laughs>
otuz biri kaldırın. Ya tövbe tövbe ya.
Arkadaşlar balık şasemize yeni yanaklarımız hayırlı olsun. Bu bisikletimizi de satacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Şu şekilde satacağız bunları da. Bunu da. Ondan sonra ben de bunu aldım. Aracılık yaptım. Lastikleri ucuza getirdim yani bir tık.
Geliyor geliyor balık şase geliyor.
Geliyor balık şase geliyormuş arkadaşlar. Piyasayı saldım diyor da.
Onu yapıp onu satacağım, o zaman piyasaya bırakacağım.
Ne yapacağım biliyor musun?
Elimde çatlarsın, elimde patlar.
Şş, benim üçgen şaseyi al.
Ha.
Onunla tek teker bisikleti yap.
Kerim benim bisikletim olsaydı çok güzel hareketler yapabilirdim.
Allah Allah.
Aferin sana.
O bisikleti tek teker bisikleti yap.
Yapıyorum
Zaten orijinal M T B'lerde de öyle.
Ne yapacağız biliyor musun?
Ortası şey.
Bu zaten gidiyor amına koyayım.
Bu gidik. Gidici bu.
Bu gidik. Bu benim ilk büyük bisikletim. İlk yirmi altı jant bisikletim amına koyayım. Çoktandır var.
Aga benim benim ilk yirmi altı bulan herhalde. Benim de ilk yirmi altı bulan.
Yok Marlboro.
Marlboro yirmi dört.
yirmi dört mü?
Ee, Arkadaşlar şimdi bisikletçiye gideceğiz. Şunun havalarını falan basacağız. Ondan sonra bu bisiklete elveda videosu çekeceğiz. Yanaklar da zaten ben aldım. Bana da hayırlı olsun. Bunları da eve götüreyim bir cifleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra şeye takacağım.
Bal şasiye hayırlı olsun.
Balık şaseye. Hayırlı olsun.
Önü zaten ciflemene çok gerek yok. Arkayı ciflesen olur.
Aynen. Arkayı ciflesek yeter. Olsun, ikisine de elimizdeymişken ikisini de tertemiz yaparız.
Aynen. Evet.
Pedalları değiştiriyorum.
Önüne tabii lastik yapayım.
Oynamıyor mu abi?
Yok. Hiç oynamıyor vallahi. Bunu çok zor sökeriz, ben sana söyleyeyim. Şu öbürünü bir takalım. O yumuşasın biraz. Şöyle ters çevirelim bir.
Dur abi, yanakları alayım.
Yanakları alalım. Şuna bir de şey sıkalım. Fosfor sıkalım.
Solu buna mı taktıracağım?
Dişli tarafını buna taktıracağım. Sen al, seven mi dişli tarafı?
Ben diş tarafıyla almam zaten. Ama balık şasiye takacağım.
Tamam. Bunun holigan tarafı.
Sol airline'a takılacak değil mi?
He he.
Biraz yumuşasın.
O zaman şu sağda bana ver.
Hı?
Şu sağda bana ver.
Tamam. Vereyim. Ayıp et.
Bundaki sağ taraf.
Sağ taraf. Dişli tarafını mı?
Bundaki he.
Manyak, dişli tarafını değiştirmiyoruz ki bunu.
Bunu şuraya değiştiriyoruz değil mi? Şunu.
Evet evet.
Ha. Tamam sök be.
Az bir yumuşasın gençler. Şimdi açılır.
Tamam abi.
beş dakika sonra açılır.
Arkadaşlar kokpitimiz böyle. Kokpitin üzerinde şu an üç yüz lira yatıyor. Bakalım Ensar, sür bakayım.
Niye böyle oluyor bu?
Nasıl, niye böyle oluyor?
Oğlum. He, arka şeyden aktarıcıdan aktarıcı aktarıcı.
Ha yok yok, burası sürtüyor şuraya.
Emin misin? He. Koy bir daha, dur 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 elleme.
Allah Allah. Ensar sinirli ya.
Sol taraf seviyor, sol taraf seviyor.
Kenara kaçın.
Sola başla, kenara bak. Bir daha hayır.
Kaç kenara, kaç kenara.
Bir on dört on beş alsana be.
Niye?
Tamam değil mi?
Sol taraf şey yapar. Eminsin değil mi? Değil. Dur bir dakika.
Düzeltek.
Video çekme lan.
Düzeltek lan onları. on dört on beş aldı, lastiği yamuk takmış.
Sen al ama.
Hadi hadi.
Yok ben bir kere.
Pedal çevriliyor mu lan?
Korkuyorum ki.
Ne sürtüyor öyle? He, yan tarafa sürtüyor. Koparttın koparttın, dur. İyice gevşettin gevşettin. <coughs> Gevşettin la.
Ayağımla yanladım gördün mü? Gel lan şimdi. Al.
Oğlum bu iyice lastiğe değmeye başladı. Oğlum bunu adam akıllı niye takmadın?
Şu aşağıdakine gidelim o zaman. Bisikletçi.
Oğlum adam akıllı girek taktırak şunu. Şuna bak. Hadi.
Dur bekle. Oğlum arabaya koyarken zaten çıkar.
Bir deneyin. Tak, taksana oğlum zinciri. Bir deneyelim de gene vermeyelim şimdi hemen. Yanaklar H O H O yanaklar. Oğlum ben bu videoyu iki part çekecektim. Tek part çektim ya. Olsun değil mi?
Videoyu Fark yapalım.
Olmaz.
Niye?
Arkadaşlar şimdi test edeceğiz. Demin giderken öldük. İkiye bölündük.
Beşe bölündü bisiklet amına koyayım.
Öyle öyle.
Harbi daha demin beşe bölünüyor.
Evet, yükledik, arabaya gidiyor. Şu şekilde Tofaş'a. <laughs> Arkadaşlar bisiklet gitti, satıldı. Zarara sattık. Alt, kaça?
yedi yüz elli.
altı yüz elliye sattık hemen hemen arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun ya. Titretme, dökeceksin. Falan.
Ananı sikim çok iyi oluyor. Ensar var ya full sara sara gidiyor arkadaş. Elim donuyor arkadaşlar. <laughs> Dön Dönüşe baksana. Ensar. Yanla yanla yanla. Vur baba vur vur vur. Ee, tamam. Geliyor baba geliyor baba geliyor.
Efe telefonunu aldın mı oradan? Çalarlarsa görüyorsun telefonu. Arkadaşlar bir abone olun, like atın ya. Allah çarpsın sizler için video çekiyoruz. Onun zinciri çok çabuk kırılıyor. Arkadaşlar hastayım, ölüyorum bir de yani. O kadar video çekiyoruz.
Ne?
Hakkında nasıl konuşuyorsun?
Taksiz.
Jantın tellerindeki şeyleri alsaydın.
Öncelikle süsleri mi diyorsun?
He.
Kalsın abi. Süsleri ne yapayım? Ne? Bu ne diyor? Ne diyor bu?
Hasköy'de iki günden olmasa haftada bir sefer görüyoruz biz bisikleti ya.
Olsun.